Efe! Efe! Ya biz buradan geçtik mi?
Anlamıyorum, her yer birbirine benziyor ama geçtik galiba.
Geçtik, geçtik. Bizim şöyle gitmemiz lazım zaten.
Ne taraf?
Şu taraftan.
Zeynep.
Şöyle gidelim. Şu tarafa. Efe!
Canım çok acıyor. Kırıldı galiba.
Annenin sözünü dinlemezsen öyle olur. Bu da sana ders olsun.
Ya benim hastaneye gitmem lazım. Beni hastaneye götürsene. Ya da birilerini çağır.
Birileri mi? Herkes kötü. Kesin kötü. Seni ben iyileştireceğim. Kesin iyileştireceğim. Kesin.
Ne yapıyorsun?
Çukur kazıyorum.
Niye?
Ayağını bunun içine sokacaksın. Toprak iyileştirir. Bak ağaçları, çiçekleri nasıl büyüyorlar sanıyorsun. Toprağın işi bu Mete. Kesin.
Ya saçmalama lütfen, yardım et bana.
Ediyorum anneciğim.
Ya gidip annemi bul lütfen. Ben annemi istiyorum.
Kızıyorum ama. Anne, anne, anne. Annen burada Mete. Senin annen benim. Kesin benim. Kime diyorsun böyle anne gel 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 diye anlamadım ki. Kalk. Kalk bakayım.
Aa dur, ayağım acıyor. Ya bırak.
Gel. Gel.
Ya dur.
Önce kuyuya gitmemiz lazım.
Ya bırak. Ya ayağım acıyor.
Derdini çök, içini boşalt ki. İyileşemezsin, kesin iyileşemezsin.
Ya bırak.
Dur, derdini anlatmamız lazım. De ki kuyuya.
Ya bırak.
Annemin sözünü dinlemedim.
Bırak.
Ayağım kırıldı de.
Ya ayağım acıyor, bırak. Ya bırak anne.
Efe'nin sesi bu. Efe!
Anne. Ya bırak. Anne.
Nereden geliyor bu ses? Efe!
Yukarıdan galiba.
Efe!
Bağır, bağır hadi.
Ya bırak.
Hadi bağır, anlat.
Ya düşeceğim.
Anlat. Ah!
Anne.
Bir de vurmaya mı kalkıyorsun sen bana? Ben sana bir fiske vurmadım.
Anne.
Anlat hadi. Anlat. Dur, dur anlat. Anlat oğlum, anlat.
Anne.
Efe!
Anne. Anne yardım et.
Efe!
Durun, yaklaşma. Yaklaşmayın.
Tamam.
Anne yardım et.
Yaklaşmayın. Sen niye anne diyorsun bu kadına?
Ben annesiyim, onun annesi benim.
Yalancı, yalancı. Herkesin bir tane annesi olur, tamam mı? Kesin bir şey bu. Onun annesi benim. Kesin benim. Kesin benim.
Efe! Yaklaşma!
Gelme.
Tamam, tamam.
Yaklaşıyorsunuz. Yaklaşırsanız atarım onu. İkimiz de atlarız.
Tamam yaklaşma, sakin ol, tamam.
Ya lütfen bak, o Mete değil, yemin ederim Mete değil o.
Lütfen bak, lütfen yalvarıyorum sana, yalvarıyorum. Sen kötü biri değilsin, ne olur ona böyle bir kötülük yapmak istemezsin lütfen.
Benim çocuğuma yaptılar ama.
Bak kendin söylüyorsun.
Yaklaşma! Yaklaşma!
Melahat! Melahat dur! Dur, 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 dur! Yapma bir şey.
Gelme!
Dur.
Gelmeyin! Gelmeyin! Gelmeyin!
Gelmiyoruz, gelmiyoruz.
Gelmeyin! Gelmeyin! Sen benim eldivenlerimi çaldın.
Evet, evet çaldım ama sana söz veriyorum geri vereceğim. Sonra da benim evime gideceğiz ve beraber makarna yiyeceğiz, tamam mı?
Dünyanın en güzel makarnası.
Evet, evet dünyanın en güzel makarnasını ama önce Efe'yi bırakman lazım.
Efe değil o, Mete!
Tamam, tamam Mete, Mete.
Mete.
Mete. Pardon, Mete. Dur, dur. O da acıkmış ama bak, o da acıkmış. Makarna istiyor, makarna istiyor değil mi Mete?
Nefes alamıyorum.
Dur, dur. Değil mi Mete?
Evet anne. Ben makarna yemek istiyorum. Çok acıktım.
Mete? Tamam. Tamam oğlum. Tamam o zaman. Ama önce kuyuya derdimizi anlatmamız lazım.
Hayır, lütfen, lütfen.
Tamam mı? Onlar bizi kandırmaya çalışıyorlar. Seni benden almak istiyorlar. Seni benden alırlarsa ben ölürüm, ben ölürüm. Gidelim mi? Hadi gelmeyin.
Hayır, almayacağız, almayacağız.
Gelmeyin. Gelmeyin.
Berat, benim de oğlum öldü biliyor musun? Ben de oğlumu kaybettim. Benim günüm gecem birbirine karıştı. Ölmeye bile çalıştım. O yüzden seni çok iyi anlıyorum gerçekten. Oğlunu neden korumaya çalıştığını da anlıyorum. Çünkü dışarıda çok kötü insanlar var.
Evet. Çok kötü insanlar. Kesin, kesin çok kötü.
Evet, ben biliyorum. Seni anlıyorum. O yüzden biz seni yalnız bırakacağız oğlunla. Söz, gideceğiz buradan.
Gideceğiz.
Gideceğiz.
Evet, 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 evet.
Ama senden ufacık bir iyilik isteyeceğim. Lütfen bunu benim için yapar mısın? Senin oğlun Mete benim oğluma çok benziyor. Ona bir kez sarılabilir miyim? Eğer ona sarılırsam belki hani kendi oğluma sarılmış gibi hissederim. Belki yeniden onun kokusunu hissederim. Bana iyi gelir. Çok özledim onu. İzin verir misin? Lütfen.
Ama bir tek sen sarılacaksın.
Tamam.
Diğerleri değil.
Hayır gideceğiz, biz gideceğiz.
Hayır, hayır.
Tamam, tamam.
Hayır.
Mete, oğlum bir kere sarılıp gel tamam mı? Tamam mı? Bir kere ama. Tamam mı? Hemen gel ama. Hadi kalk. Kalk.
Çok teşekkür ederim.
Tamam, tamam, tamam. Ver, bırak, bırak. Hayır, hayır alacaklar dedim ben. Mete, Mete'yi alacaklar dedim ama.
Ne oldu ayağına? İyi misin annem? He? İyi misin?
İyiyim.
Efe? Efe. Neredeler? Nasılsın, iyi misin? Oh, çok şükür. Çok şükür. İyi misin? İyi misin ha? Efe affet beni oğlum ne olursun.
Affedecek bir şey yok baba. Hepinizi korkuttum.
Yok oğlum vallahi benim hatam ya. Yemin ediyorum bak bir daha böyle bir şey olmayacak tamam mı? Aslan oğlum benim.
Dayım. Oh, iyi misin dayım?
İyiyim. Ayağı sakatladık sadece.
Olur öyle ya. Bakayım şişmiş mi? Biraz şişmiş. Geçer. Hiçbir şey olmaz. Gel, gel bakayım dayım. Gel.
Zeynep gel gel. Hoppa. Bu arabaya binelim gel. Hadi gel. Gel böyle gel. Gel bırak bırak.
Alın arabayı alın.
Beni nereye götürüyorlar?
Melahat, dinlenebileceğin bir yere gidiyorsun, tamam mı? Ama merak etme, ben seni hep ziyaret edeceğim.
Kesin gelecek misin? Kesin.
Kesin. Kesin geleceğim.
Kesin.